Merhabalar. Bugün bir RC devre analizi yapacağız. Şimdi ilk başta t küçüktür 0 için başlangıç koşullarını bulacağım devrenin. Ney? Burası t eşittir 0 anında kapatılıyormuş. Yani 0 anından önce burası açık devre. Burayı açtım. Tamam. Kapasite de açık devre oluyor dedik. Sürekli zaman, sürekli halde kabul ediyoruz dedik. T0'dan önce burası açık devre. Şimdi bu kapasitenin gerilimini nasıl bulacağım? Yani VC0 eksiği. Normalde bu kısım olmasaydı direkt kaynağın gerilimine eşit derdik. Ama bu kısım da var. O zaman burayı şöyle yapalım. Bu arkadaşı kaynak dönüşümüyle şu ikisini şu halde yazsam. Kaynak dönüşümünde ne yapıyorduk gerilim kaynağını çevirirken? Dirençle akımı çarpıyorduk. Direnci seriye bağlıyorduk gerilim kaynağını. O zaman burası şöyle olacak. Şöyle şurada bir direnç var. 4 ohm. Burada da bir gerilim kaynağı var. 8 volt. Tamam. Şuralarda bir şey yok. Şimdi artı ucu buna bağlı, eksi ucu buna bağlı ve eksi uçları birbirini görüyor kaynakların. O zaman birbirlerinden çıkaracağız. Ters bağlı oluyor. O zaman ne olur VC0? 12 eksi 8'den 4 volt olur. Tamam. Başlangıç koşulunu bulduk. Şimdi t büyüktür 0 için bakalım. Devreyi bir daha alıyorum. T büyüktür 0'da ne oluyormuş? Bu anahtar kapatılıyormuş. Kapatalım anahtarı o zaman. Anahtarı kapattık. Burası kısa devre olmadı mı şimdi? Düz tel oldu. Bu 4 ohm o zaman kısa devre olacak. Gidecek. 4 ohm'u sil. Tamam. 4 ohm gitti. Şimdi geriye ne kaldı? Ne dedim? Kapasitedeyken ben genelde düğüm yapıyorum dedim. Yine düğüm yapalım. Buraya V0 diyeyim o zaman. Burası da V0 olur. Buradan çıkan bir 2 amper var. Buraya giren bir 2 amper var. Buradan bir IC akımı gelecek. Bir de şuradan bir akım çıkabilir işte. O zaman denklemi yazarım. Yazayım o zaman V0 için denklemi. 2 amper giriyor. Eksi 2. 2 amper çıkıyor. Artı 2. Sonra kapasitenin akımı giriyor. Biz ne dedik? Giren akımı eksi olarak alıyoruz. O yüzden eksi IC yazacağım ama IC neydi? Şu değil miydi IC? C çarpı dV bölü dt eşittir IC'ydi. Değil mi? Ha, bir de şurayı topraklayayım. Burası da 12 volt olsun. Yani neye göre yazdığımızı bilelim. Eksi IC dedim. O zaman eksi IC yerine şuraya direkt C çarpı dV bölü dt diyeyim. C çarpı dV bölü dt. Tamam. Bir de ne var? V0 eksi 0 bölü 3. V0 eksi 0 bölü 3. Tamam. Bir de V'ye bir V'nin ne olduğunu belirteyim. V dediğim şey buradaki V yani yine aynı şekilde. O V'yi nasıl buluruz? Artı uçtan eksi ucu çıkartarak artı uç 12 volt. Eksi uç V0. O zaman ikisini birbirinden çıkarsak da V'yi elde ederiz. Yani şu olur. V eşittir 12 eksi V0. Buradan şöyle bir arayı açayım ben.
Buradan V0 ne olur o zaman? 12 eksi V olur. Tamam. Bunu böyle bir yazayım. Şöyle ikisi dursun burada. Şimdi tamam, bunu yaptık. Bunlar gitti. Ondan sonra C'miz kaç? 2. O zaman denklemi bir daha yazalım. Eksi 2 dV bölü dt artı V0 bölü 3 eşittir 0. Tamam. Şimdi bu V0'ı da V'ye çevirelim. V ne dedik? 12 eksi V dedik değil mi? Bu V0 bölü 3 yerine o zaman 12 bölü 3 eksi V bölü 3 yazayım. Buraya da eksi 2 dV bölü dt yazayım. Eşittir 0 olsun. Şu 12 bölü 3 4 olsun. Karşıya atayım. <clears throat> Eksi 4 olsun. Ne dedim? Türevli ifadenin başını her zaman 1 yap dedim. Her yeri 2'ye böleyim. Böldüm 1 oldu. Buraya çarpı 2 geldi. Buraya da bölü 2 geldi. Denklemi bir daha düzgün şekilde yazayım şuraya. Eksi dv bölü dt eksi 1 bölü 6v eşittir eksi 2 oldu değil mi? Denklemimiz bu oldu yani. Buradan bir doğal çözüm bir de zorlanmış çözüm yapacağız. Yapalım onları da. Ne dedik? Vn artı Vf eşittir Vt'yi verdik. Şöyle. Tamam. Vn için yapayım. Burası eksi S. Eksi 1 bölü 6 eşittir 0 olur. S buradan eksi 1 bölü 6 çıkar. Sonra bu sefer de zorlanmış çözüm için yapayım. 0 eksi 1 bölü 6 a eşittir eksi 2 diyelim. Zorlanmış çözümde türevsiz ifadeyi katsayısıyla alırdık. Türevli ifade 0 oluyordu ve eşitliğin sağını da yazıyorduk sabit sayıyı. Buradan 6'yı buraya at. Burası 12 olsun. Eksiler de vardı. Birbirini götürsün. A buradan eşittir 12 çıksın o zaman. Şimdi denklemi yazalım tekrardan. Şurayı kapattım. Buradaki verilerle buraya denklemi yazacağım. K çarpı E üzeri ST artı A bize VT'yi verecek. Tamam. K'mızı bilmiyoruz. A kaç? 12. Artı burada E üzeri S'miz kaç? Eksi 1 bölü 6. Eksi 1 bölü 6 T K eşittir VT. Şimdi bir daha buraya yazayım. Bu sefer sola taşıyayım bunu. Buraya yazayım düzgün halde. Şimdi biz K'yı nasıl bulabiliriz? Daha doğrusu elimizde var olan şey ne? VC0 değil mi? Bu VC0'ı verirsek T değişkenine yerine sayı verdiğimiz için direkt K'yı bulabiliriz. Zaten burada da T değişkeni 0. T'ye 0 verdiğimizde direkt burası E0 olacak. O zaman yani E0'da 1 olur. K çarpı 1 oldu bu da. K çarpı 1 artı 12 eşittir 4 volt deriz. Yazalım o zaman. K çarpı E üzeri 0 artı 12 eşittir 4.
12 karşıya at. Eksi 8. K buradan ne çıkar? Eksi 8. Şimdi şu tuvali şöyle yapalım. Tamam. O zaman denklemi tekrar yazalım. Denklem ne olur? Eksi 8 ya da şöyle yazayım. VT eşittir eksi 8 çarpı E üzeri eksi T bölü 6 yazayım direkt. T bölü 6 artı 12 volt. Denklemimiz de bu oluyormuş. Evet, ne yaptık? Devreyi aldık. Verilen durumlara baktık. İlk başta ne dedik? Her zaman t küçüktür 0'ı ilk başta bir analiz edeceğiz verilmediyse. Sonra da t büyüktür 0 için iki tane analiz yapacağız. Devrenin anahtar açık kapalı durumuna göre ilk halini çizdik. Oradan bir kapasitenin ve bobinin sürekli halde kapasitenin açık devre, bobinin kısa devre olduğunu söyledik. Kapasiteyi açık devre yaptım. Ondan sonra burada akım kaynağını da gerilim kaynağına çevirdim. Daha kolay olması için. Direkt olarak buradan gerilimi buldum. İki gerilim kaynağının farkının uçları ters bağlı olduğu için 4 volt. Sonra büyük T büyüktür 0 durumu için analiz ettim. Devreyi yine çizdim duruma bağlı olarak. Bu sefer düğüm analizi yaptım kapasite olduğu için. Kapasitenin bu formülünü de unutmadım. Kullanmam gerekiyordu. Bir de kapasitenin gerilimini diğer düğüm gerilimi cinsinden yazdım ki birbirine dönüştürebileyim diye. Burada belirli dönüşümler yaptıktan sonra böyle bir denklem elde ettim. Bu denklemden de doğal çözüm ve zorlanmış çözüm parametrelerini bulduktan sonra denklem şablonunda kullanarak geriye kalan denklemin bütün elemanlarını bulmuş oldum. Böyle de bir denklem elde etmiş oldum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Herkese başarılar.